Yıldızıdır parlayacak o benimdir, o benim milletimindir ancak. Helal sana olmaz dökülen kanlarımız sonra istiklal. Bak.
İlk zili çalıyoruz. Elazığ'ımıza hayırlı olsun diyoruz. Uzaktan eğitim olarak veriyoruz. İnşallah 18'inden sonra da yüz yüze çocuklarımızı okullarımıza bekliyoruz.
Hadi ben.
Evet, buradan böyle hazır. Evet. Temastan kaç? 31 Ağustos 2020 tarihi itibariyle tüm Türkiye ve Elazığ'ımızda saat 9 itibariyle İstiklal Marşımızı okuyarak okullarımızda uzaktan eğitim başlamış oldu. Öğretmenlerimiz, okul idarelerimiz ve bizler tüm hazırlıklarımızı yaparak 18 Eylül 2020 tarihine kadar uzaktan eğitimimiz devam edecek. İlimizde EBA destek noktaları açıldı. İnternete ve televizyon erişimi olmayan çocuklarımız buralardan eğitim ve öğretimlerini alacaklar. Okullarımızda da tüm hazırlıklarımız tamamlandı. Özellikle hijyen konusunda öğretmenlerimize yönelik olarak bilgilendirme ve bilinçlendirmeler yapıldı. İş güvenliği ve sağlığımız tarafından tüm okullarımızda çalışmalar yapılıyor ve okullarımız hazırlandı. Özellikle Türkiye'deki okullarımızda 2000'in üzerinde iş güvenlik ve sağlığı elemanı yetiştirildi. Bunlardan 15'i de elimizde. Milli Eğitim Bakanlığı ve Türkiye Patent Enstitüsü tarafından temiz okul kapsamında bu belgeler verilecek. Tüm kurallara uygun olarak Elazığ'ımızda inşallah Rabbimden temennimiz odur ki bu görünmez kaza ve bela virüsten 18'inde itibariyle kurtulmuş oluruz. Tüm okullarımızda yüz yüze eğitim başlamış olur. Zaten o zamana kadar da tüm çalışmalar yapılıyor. Tüm altyapı çalışmaları bittikten sonra ise temennimiz odur ki 21 Eylül 2020 tarihinde eğitim öğretime başlamak. Özellikle şunu velilerimizden istirham ediyorum. Mutlaka ve mutlaka çocuklarımızı bu uzaktan eğitime yönlendirmeleri, bizim Milli Eğitim Müdürlüğü sayfalarında, Instagram, Twitter, Facebook ve okullarımızın sayfalarında bu tarihler arasında yapılacak olan uzaktan eğitim programları yayınlandı. Mutlaka ve mutlaka çocuklarımız okula geliyormuş gibi hazırlanıp bu dersin başına geçmeli. Televizyondan, EBA TV'den ve uzaktan eğitimden tüm İmkanlarını kullanarak çocuklarımızı bu yönde güçlendirmeleri ve yönlendirmeleri gerekir. 2020-21 eğitim öğretim yılının ülkemize, ilimize, öğretmenlerimize, velilerimize hayırlı olmasını diliyorum. Burası orası. 1,5 metre.